İyi günler arkadaşlar. Şimdi sizi bir güzellikle tanıştırmak istiyorum. İsmini Simay koydum. Dün evden çıktığım zaman hafif yağmur atıştırıyordu. Yan siteden kadının biri bunu kovalıyordu. Bu da inatla kadının ayaklarına yapışmaya çalışıyordu. Ona dedim ki canım yanlış kişiye sığınıyorsun. Sanki anlamış gibi düştü peşime. Bu kediler çok zeki arkadaşlar. Gerçekten çok zekiler. Bizim siteye kadar geldi. Ama o arada yağmur da çok fazlalaşmıştı. Yani o kadar fazla yağıyordu ki fırtına, şimşek, gök gürültüsü ne ararsanız vardı burada. Şimdi bizimle bu kuzu. Biraz hırlaştılar falan, klasik ama anlaştılar neticede. Bırakamadım yani o halde o yağmurda, fırtınada. Çok da güzel bir kuzucuk bu. Simay, bak canım. Bak bakalım. Uslu da bir kedicik, tertemiz. İnsanlar ne ara bu kadar kötü oldu arkadaşlar, anlamıyorum. Kedicik kendisini sevdirmeye çalışıyor. Kadın tekmeliyor. Düşünün yani. Maalesef özellikle çevremizde kedilere, köpeklere karşı böyle kötü davranan, kötü niyetli insanlar daha fazlalaşmaya başladı. Ben bu duruma gerçekten çok üzülüyorum arkadaşlar. Onlar Allah'ın bize emanetleri. Onlar Allah'ın sessiz kulları. Kuzum, Simay. İnşallah bu canlar hep merhametli insanlara rastlasınlar diyorum. Arkadaşlar, abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorum yaparsanız bizlere destek olmuş olursunuz. Görüşmek üzere. Hep beraber hoşça kalın diyoruz. Hoşça kalın.